Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydın. Seda'nın evine, kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün gözleme yapıyorum. Geç kalktık tabii ki. Mert okula göndermedim. Bu virüsten dolayı, çok yoğunluktan dolayı. Sonra tekrar yattık. O yüzden de geç kalktık ama olsun. Her zaman erken kalkacağız diye bir şey yok. Ayrıca hepinize de iyi kandiller diliyorum. Rabbim tekrarını hep birlikte yaşamamızı nasip etsin diyorum. Bilmiyorum, bugün kandil için bir şeyler yapmak istiyorum ama tam size şu anda bilgi vermek istemiyorum. Yapacağım zaman birlikte de yapacağız inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mert'e böyle kaşarlı ve çeçil peynir koydum arasına. Artık beni izleyenler biliyor. Beyaz peynirli sevmiyor. Ben de kendime yarım gözleme, tam gözlemeyi yiyemediğim için yarım gözlemeden yapacağım beyaz peynirli. Öyle. Evet, Kandil'e de geldik. Yarın da Cumhuriyet Bayramımız. Ee, ne demiş Mustafa Kemal Atatürk'ümüz? Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz efendiler. Teşekkür ediyoruz Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. İyi ki varsın, iyi ki Rabbim sana seni bize nasip etmiş de bize Cumhuriyeti verdirtmiş. Öyle değil mi? Kıymetini bilelim lütfen. Öyle. Ben şimdi gözlememi pişirirken sizlere de buradan bir günaydın diyeyim dedim. Öyle bakalım, bugün e, kandil gelince hemen aklımıza kandil simiti geliyor. E, eğer uygun pratik tarif bulursam birlikte kandil simidi yapalım. Ne dersiniz? Susamım da var. Malzemeler de var. O zaman niye yapmayalım, değil mi? Evet. Haydi bakalım. Sizde ne var kahvaltıda? O zaman şimdi gözlememizi bir çevirelim. Mert bunu da çok seviyor kahvaltılarda. Börekten çok, daha çok genelde yufkayı böyle gözleme ve yoğurt börek olarak kullanıyorum. Çünkü sevdiği şeyleri daha çok yapmaya çalışıyorum. Sizler de öyle değil misiniz? Vallahi öyle. Çocuklar, e, benim kendi eşimden çok, Özkan'dan çok Mert ne istiyorsa onu yapıyorum. Çocuk her şeyden önemli yani. Hayatını, her şeyini, planını, geleceğini, her şeyini ona göre yapıyorsun. Rabbim de inşallah onun iyiliğini, güzelliklerini, çocuklarımızın e, güzelliklerini, e, güzel yaşadıklarını, mutlu olduklarını, e, bizleri bırakmadıkları günü de inşallah bizlere yaşatsın ve göstersin arkadaşlar. Öyle değil mi? Başka ne isteyebiliriz ki biz?
Başka hiçbir şey istemeyiz. Bu güzel mübarek gecede Rabbim tüm dualarımızı, niyetlerimizi, dileklerimizi kabul etsin ve bizlere de yaşatsın inşallah. Sağlıkla ve sevgiyle. Ne sözüm var benim, lütfen sizi sevenleri bırakmayın. Sevmeyenleri de bırakın gitsin. Biz kahvaltıya oturduk arkadaşlar. Biraz geç başladık ama olsun. Bugün Mert'i ben göndermedim okula. Bu pandemi bayağı bir yoğunlaştı çünkü e, tedirgin olduğum için. Hem de uykusuzdu biraz Mert. O yüzden de göndermedim. Sonra tekrar yattık. Saat on gibi kalktık ve hemen şöyle güzel bir e, gözleme yaptım. O zaman bize afiyet olsun. Sizler de yaptıysanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Merhaba.
Yani ben kendim belli gübreler vermemiz gerekiyor.
Biliyorsunuz dün e, hiç kullanmamıştım bu yaşıma kadar.
Zaman zaman toprağı beslememiz gerekiyor.
Zaten ihtiyaç da duymuyordum ama ben en çok özellikle saçlarım ve tırnak kırılması çok yaşıyorum.
Bu bakımları tabii yani ilgilenmek gerekiyor biraz açıkçası. Maşallah bereketli bir çiftlikmiş Burak Akçı'nın çiftliği.
Ve saçlarım döküldüğü için biliyorsunuz herkes e, kolajen kullanıyor.
Tavukları ceviz yerken çekmiştik. Onlarca elma yiyor.
Ben daha henüz hiç kullanmamıştım. İlk defa dün Watsons'a gittim. Bu kozmetik ürün, ürün, e, kozmetik firmasıyla anlaşmış bir marka.
Bu arada yeşil elmaları öve öve bitiremiyor Burak Akçı.
Bunu Çağla Şikel de çok reklamını yaptı.
Bakalım övdüğü kadar var mıymış tadı.
Hatta Google'dan açtım, baktım.
Yeşil elma yoğurdu
Şöyle de bakabilirsiniz.
Abi.
E, Natura, e, neydi adı? Naturagen. Naturagen kolajen. Hatta içeriklerine de baktım.
Çocukken yaptığımız şeker
Özellikle benim içmem gereken e, kolajen e, tip bir ve tip üç, yani e, saç ve tırnak e, bakımları için, cilt için bunları bunu kullanmam gerekiyormuş.
Tavuğa koyuna bıraktığı gibi bazı meyveleri de kuşlara bırakıyormuş Burak Akçı.
Ben de tablet olanı almıştım. Bunların tozu da var, sıvısı da var.
Maksat cıvıl cıvıl sesleriyle çiftliğinde kuşlar da ötsün diye.
Ama mutlaka hepimizin içmesi gerekiyor.
Bunları da malum bıraktık biraz kuşlarımıza.
Dün içtim. E, böyle bir gerçekten de bir gerginlik veriyor, bir sanki sıcaklık veriyor.
Zaten sesini duyuyorsun. Aynen öyle. Ne kadar çok kuş o kadar iyi bahçede. Ayva çiçek açmış yaz mı gelecek derler.
E, ilk defa denemem olduğu için bayağı bir e, değişiklikler de hissettim yani vücudumda.
Ayva çok mahsul verince de bu kış sert geçecek derler. Sanırım bu kış çok soğuk geçecek.
E, bunun içeriğinde e, hidrolonik e, neydi?
Baksanıza Burak Akçı'nın çiftliğinde ayvalar o kadar çok ki dalları bitmiş.
Hidrolonik asit, biyotin, vitamin C, vitamin B on, B altı ve çinko bulunuyor.
Ayva çiçek açmış yaz mı gelecek? Ayva e, bu kış geldi geldi abi. Ayva sarardı. Ayva sarın artık maşallah.
Lütfen e, içelim arkadaşlar.
Her daim insan şey derler.
Özellikle ben saçlarım ve tırnaklarım için kullanmak istiyorum.
Hani bizim de o taraflarda da yani ayva çok olursa çocuk sert geçermiş.
Cildimde, cildim maşallah, biz genetik olarak zaten cildimiz iyi.
Yani bu sene sert geçecek gibi görünüyor.
Şimdi sizlerle birlikte o zaman kolajenimizi de alalım.
Bayağı ayvalar var. Peki maşallah diyelim yine.
Günde bir tane alacağım.
Böyle zengin mahsul veren çiftliği almak için oyuncu kaç yılını vermiş acaba?
Şöyle kapsül bu. Dün içtim.
Burak Akçı'nın kaç senesinde kafasını kurdu ve yerleşti bunlara?
Şimdi de bir tane daha içiyorum. Günde bir tane içeceğim.
Yani iki bin sekiz yılında ben bu burası tarlayı da aldım. Ondan sonra e, zaten e, bura, o dönem ceviz o kadar yoktu buralarda.
Özellikle dediğim gibi e, benim gibi tırnaklarınız kırılıp ve saçlarınız da dökülüyorsa özellikle seçeceğimiz kolajen hapı B, e, tip bir ve tip üç e, karış, e, karışımı olan e, kolajen haplarını kullanmamız gerekiyormuş.
E, fakat ben araştırdım, toprak analizi falan yaptırdım ve cevizin uygun olduğunu e, hani tohum bilgisini aldık. Ondan sonra da ceviz ekmeye başladım. Ondan sonra diğer ağaçlar falan zaten işte rahmetli babam olsun, annem olsun şu anda e, onlar da artık ilgileniyorlar.
Siz de bakın eczanelerden ve güvendiğiniz yerlerden alın lütfen.
Burak Akçı çok sevdiği çiftlikteki yaşamın yanı sıra oyunculuk çalışmalarına devam ediyor.
Ben Google'a girdiğimde de Çağla Şikel'in reklamını yaptığını, e,
Sinema filmi var. Üç tane sinema filmi çektik bu sene.
E, pandemiden hemen önce çektik.
İncelemesini ve araştırmasını da yaptım.
Onun dışında tabii ki yarım Bekle çektim bu sene.
Şimdi rahatlıkla bu e, kaç tane var içinde?
E, özellikle G L filmini e, keyifle bekliyorum.
otuz tane mi? Öyle bir şey. Bunu her gün kullanacağım arkadaşlar.
Onun dışında e, tabii ki sektör de biraz yavaşladı.
Arada da, da devam edeceğim. Özellikle saçlarım ve tırnak kırılmalarını önlemek için.
Ama e, altı ay gibi, altı ay oldu ama çünkü İstanbul'da iş yok.
Sizlerle de bu bilgiyi paylaştıktan sonra bugün e, yemeğim yok.
Güzel. Onun için kolay bir gidip geliyor.
Erişte yapmıştım dün biliyorsunuz.
İyi yayınlar herkese. Demet ve Alişan'a da sevgilerimi sunuyorum.
Yanına tavuklu patates yemeği yapacağım.
Ya da seni de konuk olarak bekliyoruz. İnşallah.
Biliyorsunuz çok seviyoruz onu da.
Sözünü alalım o zaman olur. İnşallah tabii seve seve.
Sadece onu yaparım. Ee, şimdi kandil biliyorsunuz. Tekrar hayırlı kandiller diliyorum. Güzel Kur'an-ı Kerim'imi okuyacağım. İbadetlerimi de yapacağım. Sonra bilmiyorum bakalım gün bize neler gösterecek. Haydi bakalım günümüze devam ediyoruz. Ben şimdi karanfilli çay içip keyif yapıp ondan sonra da ibadet zamanı olacak inşallah. Günlük süpürmemi yaptım arkadaşlar. Evet, şöyle karanfilli çayımı da aldım. Kendimi de göstereyim. Her yerimi süpürdüm yine. Günlük süpürmemi biliyorsunuz. Beni izleyen arkadaşlarım da biliyor. Çayımı aldım. Şöyle mekanıma koyuyorum. Biliyorsunuz artık burası da benim mekanım, oturma yerim. Evet, günlük her yeri süpürdüm güzelce. Şimdi ne zamanı? Tabii ki bugün de tekrar hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Ee, Rabbim tüm dualarımızı, ibadetlerimizi de kabul etsin inşallah. Ben de şimdi ibadetlerimi yapayım. Biraz da Kur'an da okuyacağım inşallah. Rabbim tekrarına nasip eder inşallah. Hep birlikte sağlıkla, huzurla, sevgiyle ve rızkıyla, bereketiyle olsun. Evet arkadaşlar, ibadetlerimi de yaptım çok şükür. Kur'an'ımı da okudum. Tekrar e, herkese hayırlı kandiller diliyorum buradan. Bakayım şu kapıyı kapattığımda ışık ortamı nasıl olacak merak ediyorum. Evet. Demek ki ışığı böyle kapatmam gerekiyor sizlere daha iyi kendimi gösterebilmek için. Şöyle spor bir kombin yaptım. Pembiş bluzumu, e, şöyle eşofman altımı giydim. Bileğin biraz daha üstünde biten. Şimdi İlkay'la görüştük. Biraz İlkay'la çıkacağım. Tabii ki kandil simidi alacağım. Ee, sonra bir de çöp poşetimiz yok. Onu alacağım. Sonra da eve geliriz. Biraz İlkay'la dışarıda gezelim dedik. Öyle. Siz neler yapıyorsunuz? Bugün kandil günü tabii ki helva da yapacağız birlikte. Ee, ne zamandır pazartesi gününden beri zaten bizim erkekler helvacı. Her gün helva yapsam hiç hayır demezler yani. O yüzden Rabbim tekrar hepinize e, niyetlerimizi, dileklerimizi kabul etsin Rabbim. Merhaba. Epeydir lahmacun canım istiyordu. Burada etli kebap mı diye bir restorantımız var. Burası güvenilir bir yer. Şimdi böyle ilk önce bir çay içiyorum. Kendime de bir tane lahmacun söyledim. İlkay'la geldik buraya. O da şimdi çay ve sigara içmek için dışarıya çıktı. Artık burada sigara içilmiyormuş arkadaşlar. O yüzden de o da dışarıya çıktı sigarasını içmek için öyle. Buradaki lahmacunları ben çok seviyorum. Şöyle salata tabağı geldi. Ezmesi var.
Öyle. Hadi bakalım, Mert'im de evde. Bugün de İlkay'la şöyle biraz gezelim, hava alalım dedik. Lahmacun geldiğinde de size göstereceğim ben. Acılı ve gevrek olanı seviyorum. Ondan öncesinde de bir çay içeyim dedim. Haydi bakalım. Bugün de günümüz böyle devam ediyor. Arkadaşlar ben buradaki lahmacunları çok seviyorum. Bayağı güzel gevrek pişmiş. Görüyorsunuz, acılı da istemiştim. Evet, ben şimdi güzelce yemeği burada çok güvenilir, rahatlıkla yiyebileceğimiz bir yer. Evet, şimdi güzelce yiyeyim, sonra tekrar görüşürüz. Bakın İlkaycığım da geldi. O da çayla sigarasını içti. O yemeyecekmiş, karnı tok. Hadi bakalım. Tamam tatlım.
Bugün yeme işini Seda'nın benim bekliyorum.
<laughs> Geçiyorlar. Şuradan yaklaştırdım, size gösteriyorum. Bakın bando şeyi bunlar herhalde. Belediyenin sunmuş olduğu gösteri de olabilir. Bakın trafik polis eşliğinde. Bunu da göstereyim dedim size. Ama ben yarın diye biliyordum ama bayağı da bir uzun. Herkes kırmızı bayrağını takmış. Şuradan göstereyim dedim size. Bak buradan yakaladım, yine size gösterdim. Evet, eve geldim ben. E, size aldıklarımı paylaştım. Bakın Özkan da geldi. Yine şöyle bir kahve yapalım dedik. Kahve içiyoruz böyle karı koca balkonumuzda.
Bayrağımızda, bayrağımızı da asalım birazdan.
Yarın yirmi dokuz Ekim. Bugün kandil günü. İkisi peş peşe geldi.
Helvada kavuracağız değil mi?
Bugün helvada kavuracağım nasipse.
Kandil simidimizi, kandil simidimizi de aldık.
Yarın da çalışmıyorsun ha? Yarın çalışmıyorsun. Mesai de hani.
Yazmadılar.
Çalışsaydın iyiydi aslında. Para yani.
Ben seninle vakit geçirmek istedim. Evde seninle vakit geçirmeyi çok seviyorum.
<laughs> Daha yeni başladın zaten. Epeydir evdeydin Özkan.
Bir hafta çalışıp bir hafta tatil verecekler bana.
Ee, öyle olsa keşke. Ay dışarı çıktım ama sanki başım nazara mı geldim acaba? Hayırdır? Başıma böyle sanki bir hafif bir ağrı geldi.
Havalardan be.
Rüzgar da çarpıyor insana.
Serin de vallahi bugün bakma soğuk değil ama.
Evet. Evet, biz hazırlandık arkadaşlar.
Fotoğraf çekiyor sandım.
<laughs> Instagram atacağım zannetti ama ben tabii ki vlog atıyorum.
<laughs> Şöyle yaptım bir de.
Ee, İlkaylar Çorlu Avantaj'a gideceklermiş. Bizi de çağırdı. Bizi de değişiklik olsun. Hem Mert de bir hava almış olur. O yüzden onlarla birlikte gidiyoruz. Hadi Mert'im gidelim. Şimdi onlarla birlikte gidiyoruz. Bize de bir değişiklik olsun dedik. O zaman haydi gidelim. Tabii ki üstümü değiştirdim. Kombinimi de size gösteremedim. Şöyle kadife eşofman altını giydim.
Bu seferki kombinim de bu olsun dedim. Dolunay'a hazırlanıyoruz biliyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım size. Çok da güzel bir görüntüsü var. Avantaja geldik İlkaylarla. Collins'e de uğradım. Çok güzel bir kot indirimli ve iki tane de indirimli gözlük kaptım arkadaşlar. Onları da size de gösteririm. Şimdi burası da outlet kısmı bayağı büyük. Şuradan başlıyor. Şuraya kadar devam ediyor. En uygun burası. Bir de Filo var. İşte Adidas, Collins, Desa, Mavi Jeans, Hummel, Pierre Cardin, Polo da var. Oxo var. Bayağı burası böyle büyük bir yer ama şu anda çok sakin. Ben de birazdan girip bakacağım. Ama modeli güzel değil mi? Güzel ama çok rahat. Ama güzel, ben beğendim. Çok tam benim istediğim tarzda böyle bakın. Kovboy tipi. Tabanı da çok rahat. Şöyle göstereyim. Fiyatı da seksen liraymış arkadaşlar. Dışarıda yüz liradan başlıyor ayakkabılar. Gayet iyiymiş. Bakın. Şöyle göstereyim. Çok beğendim. Şöyle göstereyim. Çok rahat. Arkadaşlar biz alışverişimizi yaptık. Şimdi ne dedik? Bir meyve şöleni yiyelim dedik.
Evet.
Hepimiz e, isteğimize göre yaptırdık meyve şölenimizi de. Şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Aynen.
Bakın. Harika değil mi?
Aynen.
Çok güzel oldu.
Denenmesi lazım.
Evet kesinlikle. Hadi bakalım. O zaman biz bir yiyelim, sonra görüşürüz tekrar. Evet, biz güzel Emreler de kumpir yaptırdılar. Böyle paket yapıp eve geldik. Özkan'a da yaptırdım bir tane. Özkan'ı e, İlkay koydurdu üstündeki şeyleri. Biz de Mert'le ikimiz hepimiz kendimiz yaptırdık. Bu kumpiri de biz çok seviyoruz. Bakırköy'de de var ama artık her yerde de kumpir var değil mi Mert? Hadi bakalım. Afiyet olsun. Biliyorsunuz Sen Çal Kapımı izliyordum. Fakat e, bugün içimdeki ses bu şeref sözünü izlememi söyledi. E, çok beğendim bu diziyi. Sen Çal Kapımı artık konu belli, hep aynı döngüde dönüyor. Sıkılıyorum ben böyle. Aynı şeyler devam ettiği sürece. Biliyorsunuz bugün kandil. Bugün çok güzel gezdik İlkay'la. Akşam da biliyorsunuz Avantaj'a birlikte e, gittik. Sonra dönüşte kumpir aldık. Meyve şöleni yedik yalnız fakat arkadaşlar meyve şöleni beni mahvetti, anlatamam size. Böyle kandil simidi almıştım biliyorsunuz bugün kandil diye. Şöyle çayında bir tane yiyeyim dedim. Gerisini de Mert'e verdim. Öyle neyse. Kapanışta inşallah yine birlikteyiz arkadaşlar.
Şimdi biliyorsunuz bugün biz Avantaj'a gitmiştik İlkaylarla. Oradan da Collins'in e, fabrika satış mağazasına gittik. Oradan çok güzel şöyle kendime yırtık bir jin aldım. Çok da güzel, yüksek bel. Gayet güzel. E, numarası da bu, yirmi sekiz bedene kadar da düşmüşüm çok şükür. Her iki detayı da yırtık paçalı. Yalnız paçalarını biraz kısaltacağım tabii ki. Ama kendim bile kesebilirim. Artık moda o şekilde biliyorsunuz. Bir de iki tane de gözlük aldım kendime. Birincisi bu. Bunlar da on beş liraya düşmüş arkadaşlar. Bakın bir tanesi bu. Hatta göz, gözlük kapları da çok güzel. Onu da çok beğendim. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Şimdi onu da göstereyim. İkincisi de yüzde yirmi indirime giriyordu. Yani ikisini yirmi iki liraya almış oldum. Şimdi onu da gözümde denemek istiyorum. Sizlere de göstereyim. Şöyle etiketini bile daha henüz koparmadan direkt sizlerle paylaşıyorum. Bakın daha etiketlerini bile çıkarmadım. Üstü böyle leopar desenli. Şöyle kemik detaylı. Ee, çok da güzelmiş. Gerçekten de fiyat olarak da görüntü olarak da çok güzel. Sizler de beğendiniz mi? on beş liraya düşmüştü kolezyonda. İki tane aldım. İkincisi de yüzde elli indirime girince iki tanesini yirmi, yirmi bir liraya almış oldum. Gerçekten de güzelmiş ve böylece gözlüklerimi de almış oldum. Nasıl, sizler de beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen bana da yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğeni yapmayı da unutmayın. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi ikinci gözlüğümü de paylaşıyorum sizlerle. Evet, bu da ikincisi. Etiketini çıkardım ben. Gerçekten ikisini de çok güzel severek aldım. Bakar mısınız? Mavi e, detaylı gözlükleri çok seviyorum. Şöyle ince detaylı, e, şuraları ince yani sarı gold detaylı. Camları mavi. E, vallahi çok güzel. Yani altmış, yetmiş, seksen vermeye gerek yok. Böyle Collins'ten de istediğiniz gözlük tarzlarını bulabiliyorsunuz. Ve çok istiyordum. Rabbim de bana çıkardı gerçekten de. Demek ki bu zamanaymış. İki tane gözlüğü yirmi bir liraya almış oldum. Ne dersiniz? Gerçekten de iyi bir alışveriş yapmış mıyım? Yaptım tabii ki. Pantolonumu da e, kırk liraya aldım arkadaşlar. Gayet fiyatı da çok iyiydi. Bugün bayağı bir indirimden faydalandım. Böyle yatak odasından sesleniyorum size. Bunları da sizlerle paylaştım. Gözlüklerimi de beğendiyseniz benimle de paylaşırsanız yorum olarak sevinirim. O zaman inşallah bugünkü videomu da severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.